Evet arkadaşlar, şişeyi düz durduramayan yastığı yer.
Tokat yer. Evet. Abi başla. <laughs>
<laughs> Tekte. Gel lan. Hadi at.
Tamam yap. Hadi.
Hadi sen de. Ha.
Hayır ben yaptım ya.
Arkadaşlar düz durmadı ya.
<laughs> Geliyor.
<laughs> Bu kadar mı?
Evet.
Ben sana patlatıyorum ama. <laughs> Bana da hızlı patlat. Yavaş geldi ya.
Yastık bekliyor.
Bok bekle.
Aa! Böyle düz durdu.
Ya of ya.
At. Gel yalatacağım.
Yalattın. Al.
Ay ben attım ya.
Hayır ben, ben atamadım ya.
Ben sana yavaş vuruyorum baba.
Puh Allah.
Ben sana yavaş vuruyorum.
Bana hızlı vur. <laughs> Kim işe?
Oha.
Aferin be.
Arkadaş yastık bekliyor.
Bekle bekle. Ben yastık geliyor.
Aa! Bana yastık gelmez.
Ya bu ne ya? Şişe hep düz duruyor. Allahu Ekber.
Fermuarı geldi. At.
<laughs> Şansımı burada kullanıyorum.
Abi.
Allahu Ekber.
Yeter.
Ne sıra?
Oh.
Ya o da orada düz durdu ama ya. Bir daha dene.
Evet dene. Ben de iki kez deneyeceğim.
Ya olmadı ya.
Çak yani. Çakacağım ben.
Bu ne ya? Hızlı vur azıcık.
Yavaş vuruyorum. Ver. İki kez. İki kez.
Bu, bu senin üçüncü ha. Şanslı kız ya.
Vur vur. Vur bir kere kaybettim ya.
Vur. Hızlı vur be azıcık.
Ben kendim.
Yavaş vur.
Ver. Ben de ya.
Ha doğru.
Aa. Yaptık. Yes. Ay çeviremedim ama.
Ya. Arkadaşlar hep düz durduruyor ya.
Yastık bekliyor.
<laughs>
Çekil. Ya bir daha şanslısın. Patlatıveriyor ya.
Ya oğlum bir daha önce.
Ayağıma değdi ayağıma.
Ne var ayağına değen valla. Ayağa değdiren bir daha gelecek.
İki kez vur. İki kez vuracağım.
Hızlı vur hızlı. Oo acıttı la.
Biraz hızlı vurdum. Hayır be. Ben de istemiyorum.
Al.
Ah.
Abartma de.
Ne yapıyorsun ya?
Abartma hadi be. At. <laughs>
Ne var?
Put.
<laughs> Vuracağım.
Vallahi birbirimize yavaş vuruyoruz ya.
Al. Ya.
Ekmeğim yavan olsa
Yavaş.
bu Allah.
<laughs> Cebir. Al.
Durdu.
Hayır senin bacağın vardı.
<laughs> Yok yok.
Ya.
Zaten böyle zaten böyle oldu da. Aynen.
Vur. Vurmayı unuttun.
Aa doğru lan. Değmedi, değmedi. Tam değmedi, değmedi.
Sen...
Durdu.
<laughs>
Oy, tek life. Oy. <laughs> Ta tepeye atacağım. Durdu ne? Bu ne hep düz duruyor. Oha.
Durmadı. Vur kendine. Sen vur.
Ah. İt oldu.
Elim kırıldı.
Lan senin bacağın var ya.
Hayır.
Ya.
Vuracağım be.
Oo, sert geldi azıcık.
<laughs> Hayır. Elimden kaydı. Elimden kaydı.
Bana ne? Bana ne?
Elimden kaydı.
Allahu Ekber.
Tamam vurdu. Yastık bekliyorsun.
<laughs> Aynen bekliyor.
Yok beni ya.
Seni bekliyorsun. <laughs> B B R S.
Ya.
Hoppa.
Vur.
Au. Takla. Ay. Ya bu ne ya? Yine başladı. Ay. Hep düz duruyor. Düz durdu. Yine düz durdu. Bu ne ya? <laughs> Yastık geliyor.
Allah. Ya yine gel.
Ben tak life'ciyim.
Anne ilk defa durduruyoruz ya.
Yo, ben kaç kez durdurdum.
Bu canı. Ben gel.
Elime vuran.
Hayır.
Right hand.
Bulut bulut.
Oo.
Ver.
İyi, ben tak life'ciyim ben. Havada atacağım ben. Böyle yapacağım. Easy.
Yap.
Easy.
Ben de yapacağım.
Durarsa yaparsın canım.
Hadi at. Abi ilk küçükler başlasın.
Altı. Yedi dakika oldu lan.
İlk küçükler başlasın.
Arkadaşlar televizyonu aç, açtık.
Yaptım, yaptım. Abi durdurdum. Anne durdurmadım ben. Anne durdurmadım ben.
Arkadaşlar televizyon açık. Oy! Ve bu ayağın sağ olsun. Kaos. Şu an kimse yastık yemiyor. Şimdi Bebo yiyecek ama. Bebo Osmanlı yastığı yiyecek. Allah. O sana gelseydi sen, sen üç yüz metre uçardın.
Al. Ver.
Au.
Vurdum.
Kedi gireceğim. Durma da.
Ya. Vur. Vurmayı unutuyorum hep ya. Ben de sana vuracağım.
Bak bir vururum.
Ben de sana vuruyorum.
O. Ha tamam.
Kaybettin ya.
Au.
Ver. Ben de sana.
sekiz dakika oldu lan arkadaşlar.
Ya senin ayağın vardı.
Benim al.
Atarsan Icardi yapacağım.
Atamadın.
Ay.
<laughs> Kimi J. Icardi.
Çekil. Ya sen çekil biraz. Şuraya git.
Bu ne lan?
Şuraya git şuraya. Heh. Öyle.
O ben gözükmüyor. Ha şimdi bu iyi. Eksi Coman.
Icardi. Icardi.
Ya.
<laughs> Hep yastık yiyor.
Arkadaşlar en çok yastık kim yediyse yorumlara yazın.
Evet.
En çok Nevra yedi.
He.
Tabii. Abiniz biliyor bu işi.
Ya hayır, üstüme geldi. Sayılmaz.
Bana senin yüzünden.
Hayır. Hayır oldu.
Ah o zaman aynı.
Tamam.
Ya bir yanlış durursun dur.
Hayır.
Ben atacağım zaten. Şov haber.
Ah. <laughs> Ben de sıra.
Bak şimdi Tak Life babanız gibi. Dur şuraya vuram şuna.
<laughs>
Yavaş vuruyoruz la.
He, bok yavaş vuruyor.
<laughs> Aynen.
Şimdi babanız gelir. Bir daha, bir daha. Birazdan babanız gelecek. Al yap bir daha.
Sağ ol canım. Keder peyniri.
Bir daha.
Tamam.
Çünkü ben sana iki kere.
Bir daha yapamazsan. Düz durma da bana.
Durdu.
Sağ sağ tamam.
Anne durdu burada.
Tam doğru durdun. Düz dur.
Diyorlar.
Ama anne diye bağırıyorsun ya. Hadi.
<laughs>
Direkt geldi. <laughs> Abiniz biliyor bir işi.
Allah! Babanız birazdan gelecek. Bu işiniz bir daha yapacak.
Allahu Ekber.
Aa, bir daha ablanız yapacak.
Bak bak. Tak life. Bu, bu işi benden iyi bilen yok ya.
Tekrar.
Düz durmadı arkadaş.
Allah dur şunu gel.
Gelsin o be. Tam.
Aa, burada ya.
Tam vurdum.
Salak.
Ne salağı dön.
Anne en çok kim yedi tokadı? He? En çok kim yedi?
Anne bizi burada, burada jüri. Allah korktum lan.
Abi olmadı. Vur.
Tamam.
Vur.
O, sen kendine vurma. Şimdi Recep İvedik bunu yapamaz. Bye.
Aceleyle kuaförden hızlı bir şekilde giydirdiler apar topar. Sarıyer'de
Roberto Carlos.
Ya bir daha, bir daha.
kuaförüm dayanamıyorum artık.
Ya bahane ya.
Eşim de çekmemi istedi. Ben de hafif böyle bir çektim. Baktım kan geliyor.
Nevra azıcık buraya gel. Gözükme.
Oh.
Bu azıcık hızlı. Carlos. Carlos. Nereye böyle atam?
Ya.
dört beş santim
Elimden hep kayıyor. Vur.
Ölen.
belden aşağı anestezi yaptırdılar.
Oo, tamam.
Çünkü tamamen uyuşturmamı istemedim.
Ay.
Vurdu.
on dakika bile o düğünüme gitmek istedim. Bir buçuk saat
<laughs> Lan uzatma sen de be.
Abi de. Ya ben oturmayayım işte.
Değil, toplu iğne değildi.
Vur. Vur diyor.
<laughs> Yüzüme geliyor.
Dansı yapabildim ağlayarak. Hatta kameracı beni aramıştı ki kız var diyor, size montaj yapalım
<laughs> Abiniz biliyor bu işi. Şimdi yamuk oturacak.
Ya.
gözyaşlarınız silinsin diye.
Ya hiç yapamıyorum.
Dedim zaten
<laughs>
Hep yastık yiyor.
yaklaşınca dedim her şey geçti.
Şimdi kızımız gelecek.
Aynen.
Gelecek dedim.
Meraklı Melahat.
Ya.
İyi.
Easy.
Ben yani sekiz yıldır eşimle değil ki sekiz yıldır hayalini kurduğum günü ben nasıl
Yavaş vuruyorum ya.
E, hızlı vur.
geçireyim?
Al.
Aa, bundan hızlı vur. Benim hakkım.
Diyorlar. Önce ailem e, hastaneye gelmek
Pro I Q.
Abi herkesin iki hakkı olsun.
istiyorlar. Anonslar yapılıyor düğünü bırakıp
Al.
Tamam.
gitmeyin diye.
Kansersiz düğün olmak gelin ve damatsız düğün hiç olmaz.
Herkesin ya da üç hakkı olsun. Herkesin ya da üç hakkı.
Ama oldu. Aynı şekilde kendi düğünlerine ameliyattan çıktıktan sonra sadece yirmi dakika katılabildi.
Birinci o sana şaplatmadım ama. Bir kez, bir kez, bir kez şey oldu ya.
Ya. Aa, doğru.
O şekilde içeri girdim. Orada biraz yüzüm güldü.
Ve?
Hayır, üç kez atıyoruz ya.
Yani herhalde.
Ya da bir. Ama ben atamadım, bir daha atacağım.
Bir daha atamazsan gelecek. <laughs> Adam.
Aa, aa gözüme geldi ama olmaz.
on beş dakika ayakta durdum.
Bana ne?
Daha sonra dayanamadım. Eşim
Arkadaşlar videomuz burada sona, sona erdi.
Hayır, hayır abi. Ayakkabım var.
İkinci video.
Hayır, hayır.
hani bizim dış çekimimiz olmadı.
Arkadaşlar ya.
Tamam, bunun için bir tur daha yapıyoruz. Bu son ama.
İnsanlara resim çekemedik. Ayakta duramıyordum.
Hayır.
Düğün bittikten sonra yol boyunca ağlayarak eve geldim.
Nevra on üçüncü dakika oldu be.
Tebrik yerine geçmiş olsuna geliyorlar.
Kapatam nerede?
Biz bunu hak etmedik yani.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Ve bay bay. Kanalımıza abone olun.